Bizi en çok yaralayan başkalarının hataları, hatta kendi hatalarımız değil, bütün bunlara verdiğimiz tepkidir. Bizi sokan zehirli bir yılanın peşinden koşmamız sadece zehirin bütün sistemimize yayılmasını sağlar. Zehiri vücudumuzdan atmak için hemen önlem almak çok daha iyidir. Sevgili dostum, bugün seninle uzun zamandır özetlemek istediğim bir kitap üzerine konuşuyor olacağız. Stephen Covey'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınlanan, kırk dile çevrilen, yirmi milyondan fazla satan ve çok uzun yıllar en çok satanlar listesinde kalan muhteşem kitabı Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı. Hayatını daha verimli, daha kaliteli, daha mutlu bir şekilde yaşamak istiyorsan kesinlikle okuman gerektiğine inandığım harika bir kitap. Bu arada Stephen Covey hem iyi bir yazar hem uluslararası bir liderlik otoritesi. Ayrıca milyar dolarlık şirketlere, hatta devlet başkanlarına danışmanlık yapmış zirve bir adam. Kitabını birkaç yıl önce okumuştum ancak her daim başucu kitaplarından biri olmuştur. Bana en büyük katkısı da belki şu oldu. Şöyle diyordu: biz dünyayı olduğu gibi değil, olduğumuz gibi görürüz. Yani olduğumuz şeyi değiştirirsek aslında dünyamız da değişir. Bunu anlayan insanlar gerçekten hayatlarını çok daha mutlu, başarılı ve görkemli hale getiriyorlar. Gerçekten anlayarak ve uygulayarak okuduğunda hayatındaki etkisine şaşıracaksın. Ama altını çiziyorum, uyguladığında. Klasik bir kişisel gelişim kitabı gibi şunun üç yolu, bunun beş formülü gibi yöntemler değil, muhteşem bir bakış açısı vermeyi önemseyen ve e, hakikaten de hayata yaklaşımımızı değiştirmeyi teşvik eden, bunu yaptıktan sonra zaten sonuçlarımızın da değişeceğini söyleyen çok özel bir kitap. Bu arada henüz abone değilsen abone olmanı ya da videoyu beğenmediysen beğenmeni kısa bir süre bekleyip hemen kitaba geçiyorum. Böyle bir uyarıyı çok nadir yapıyorum ama biraz da mecburiyetten, çünkü YouTube algoritması böyle çalışıyor. Eğer bir video yeterince beğeni alıyorsa o zaman daha fazla insanın karşısına çıkarıyor. Eğer sen de bu videolardan memnunsan lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma ki daha fazla insanla paylaşılabilsin. Çayın kahven hazırsa hadi gel başlayalım. Çok güzel bir söz var bu arada. Disiplin olmadan etkililik olmaz. Karakter olmadan da disiplin olmaz. Bu arada etkili olmak ne demektir sence? Etkili bir insan olmak. Bana göre etkili insanlar başkalarının üzerinde etki yapabilen insanlar. Çünkü kendileriyle barışıklar, kendi değerleri net, kendi hayatları son derece muntazam, düzenli ve başkaları da onlarla birlikte olmaktan, vakit geçirmekten zevk alıyorlar. Onlardan ilham alıyorlar, cesaret alıyorlar. Bir yerde var olmaları da yok olmaları da hissedilebiliyor. Evet, o halde hadi başlayalım. Birinci alışkanlık, proaktif ol. Her bölüm güzel bir sözle başlıyor. Bu bölüm de Henry David Thoreau'nun insanın yaşam düzeyini bilinçli bir çabayla yükseltme konusundaki tartışma götürmez yeteneğinden daha cesaret verici bir olgu bilmiyorum diye başlıyor. Peki sence proaktif olmak ne demek? Önce kitaptan bir örnek vereyim. İki insanın da yarın spora başlayacağım dediğini düşün. Kendi kendine böyle bir söz verdi iki kişi. Sabah kalkınca yağmur yağdığını görüyorlar. Biri neyse yarın başlarım diyor ve sözünden dönüyor. Diğeri ise yağmurluğunu giyiyor ve spora gidiyor. İşte burada sözünden dönen kişi reaktif kişi. Yani Bir şey yapacaksa şartların kusursuz olmasını bekliyor. Aksi halde asla harekete geçmiyor. Proaktif kişiler ise şartların ne olduğuna bakmıyor. Şöyle davranıyor. Ben kontrol edebildiklerimden sorumluyum. Yağmuru durduramam ama yağmura karşı önlem alabilirim ve kendi değerlerime göre hareket edebilirim. Aynı hukuk fakültesinden mezun, aynı mühendislik fakültesinden mezun, aynı psikoloji fakültesinden mezun insanları düşün. Vardır çevrende mutlaka. Birileri çok başarılı, çok mutlu, çok daha iyi kazanıyor ama birileri çok daha ortalama hayatlar sürüyor. Hatta aynı fakülteden mezun olan iki insandan biri iş kuruyor, diğeri onun yanında maaşlı çalışıyor. Aynı bilgilere sahip. Fark, birinin proaktif olması, şartların uygun hale gelmesini beklemektense o şartları ben oluştururum demesi, diğerinin ise her şeyin kusursuz olmasını beklemesi. Kısacası proaktif olmak hayatımızın sorumluluğunun tamamen bizde olduğunun farkına varmak ve onu sahiplenmek anlamına geliyor. Böylece davranışlarımızı dış etkenlere bağlamıyoruz, değerlerimize dayalı bilinçli bir seçimin parçası olarak sahiplenmiş oluyoruz. İkinci alışkanlık, sonunu düşünerek başla. O kadar önemli bir şey ki. Şöyle güzel bir sözü var. Başarı merdivenine tırmanmadan önce onu doğru yere dayadığınızdan emin olun. Covey bu bölümde hedefimizi tam olarak belirlememiz gerektiğini söylüyor. Eğer hedefimiz net değilse, değerlerimizle uyumlu değilse yeteneklerimizi de zayi ediyoruz. Bunu belirlemek için bir hayli önerisi var ama en önemlisi ilk başta biraz sert gelse de çok çok etkili. Şöyle anlatıyor. Kendinizi kendi cenaze töreninizde hayal edin. Arkanızdan tam olarak ne söylenmesini isterdiniz? Söyledikleri şeyler hoşunuza gider miydi? İşte yapacağınız her iş amacınıza hizmet etmeli. Bu yüzden hedefinizi doğru seçin. İki kez ölçün, bir kez biçin. Şimdi lütfen bir an düşün. Kendi ölüm ilanını görebilecek olsan sence orada neler yazardı? Cenazende insanlar senin için neler söylerdi? Ya da sen neler yazılmasını ve neler söylenmesini isterdin? İnsanların çoğunun vasat bir hayat yaşamasının sebebi performansını ortaya koymamak, bunun da sebebi hayattaki misyonunu keşfedememektir. Misyonunu keşfetmenin yolu ise prensiplerini belirlemekten geçer. İşte tam da bunun için sıra dışı bir yol. Hazır mısın? Lütfen gözlerini kapat ve cenazeni hayal et. Ailen, yakınların, dostların sana son yolculuğunda veda etmek için bir araya gelmiş. Odaklan. Seni uğurlarken hakkında neler konuşuyorlar? Seninle birlikte geçirdikleri hangi anılardan bahsediyorlar? Onların hayatlarına nasıl bir etki bırakmışsın? Yaptığın iyilikler, cesaretin yahut azmin kimlere ilham olmuş? Senin hangi başarılarını alkışlamışlar? Şimdi bir an dur ve kendine sor lütfen. Bunu yapmanın çok faydalı olduğuna inanıyorum. Çünkü bu sayede günlük telaşlardan, günü kurtarma telaşından öte gerçekten ben bu hayatta neyi var etmeliyim ve buradan gittiğimde neler yapmış olmalıyım, nelere hizmet etmiş olmalıyım diye düşünme fırsatı buluyoruz. Ve o zaman kendimizi büyük bir amaca adama şansına da sahip oluyoruz. Sıradan bir hayat yerine görkemli bir hayatı inşa edebiliyoruz. Üçüncü alışkanlık, önemli işlere öncelik ver. Her şeyi yapmaya çalışan kişi hiçbir şey yapamaz. Çok güzel bir söz gerçekten. Stephen Covey bu bölümde önemli işlerin acil işlerle karıştırılmaması gerektiğini anlatıyor. Başka bir deyişle Etkili insanların önceliklerine göre yaşadığından bahsediyor. Hatta bununla ilgili bir zaman yönetimi matrisi sunuyor. Yani Eisenhower matrisi. Burada videoyu durdur, lütfen bir kalem kağıt al ve aklındaki bütün işleri o kağıda dök. Sonra buradaki Eisenhower matrisine göre onları dağıt. Birincisi acil ve önemli. Bu bölüme bugün en geç yarın bitirmek zorunda olduğun şeyleri yaz. Yani örneğin ödenecek bir faturan vardır, söz verdiğin bir rapor vardır, atmak zorunda olduğun bir mail vardır vesaire. Acil değil ama önemli bölümüne ise planlaman gereken şeyleri, yani önümüzdeki bir hafta içinde yapacaklarını, bir ay içerisinde yapman gerekenleri, bugün yapmak zorunda olmasan bile bugün planlarsan işlerini kolaylaştıracak orta ve uzun vadeli önemli işlerini yaz. Üçüncü bölüme, yani önemli değil ama acil bölümüne ise başkalarına delege edebileceğin işleri yaz. Dördüncü ve son bölüm. Acil de değil, önemli de değil. Bu işleri planlı bir şekilde erteleyebildiğin kadar ertele. Sevgili dostum, öncelikler o kadar önemlidir ki birçok insan burada ıskalıyor hayatı. Gelen bildirimler, WhatsApp, Instagram, yok mailler, işte her aramaya cevap vereyim derken bütün önemli işleri aksıyor. Halbuki etkili insanlar her sabah kendilerine şunu soruyor. Bugün bitirmek zorunda olduğum ya da bitirmem gereken en önemli iş nedir? Ve o işi bitirene kadar ne telefonlarına bakıyorlar, ne başka şeylerle ilgileniyorlar. O iş bitince ister mola veriyorlar, ister dinleniyorlar, ister bir süre eğleniyorlar. Sonra sıradaki işlerine bakıyorlar ve bu sayede her şey tıkır tıkır işliyor. Tabii değerlerden de bahsetmek lazım burada. Önünde boş bir kavanoz, bunun yanında büyük taşlar, küçük taşlar, kum ve su olduğunu düşün. Bu kavanoza önce küçük taşları ya da kumu koyacak olursan büyük taşlara asla yer bulamazsın. Ama doğru sıralamayla gidersen, önce büyük taşları koyarsan, sonra kavanozu biraz çalkalayıp küçük taşları koyarsan, tekrar çalkalayıp o küçük taşların aradaki boşluklara yerleşmesini sağlar ve bir de kumu doldurursan, üzerine de su ekleyecek olursan kavanozun hepsini birden aldığını görürsün. Buradaki büyük taşlar ailen, en sevdiklerin ve sensin. Değerlerin, inançların, prensiplerin. Küçük taşlar yapman gereken işler. Kum daha önemsiz işler. Yapsan da yapmasan da olacak işler. Ama belki sana zevk de veriyordur bunlar. İşte onu da ekliyorsun oraya. Ve en son su. İster istemez hayatını dolduran, kontrolün dışında gelişen olaylardır. Dördüncü alışkanlık kazan kazan diye düşün. Stephen Covey insanların etkileşiminin altı paradigması olduğundan bahsediyor. Birincisi kazan kazan. Burada diyor her iki kişi de kazanır. Anlaşmalar ya da çözümler karşılıklı fayda sağlar ve her iki taraf için de tatmin edicidir. İkincisi kazan kaybet. Ben kazanırım, sen kaybedersin derler buradaki insanlar. Kazan kaybet insanları kendi kazançlarını elde etmek için konum, güç, kimlik bilgisi ve her şeyi kullanmaya eğilimlidir. Üçüncüsü kaybet kazan. Ben kaybederim, sen kazanırsın.
Kaybet kazan insanları başkalarını memnun etmek ve yatıştırmak için yaşayan insanlardır. Ama ne kendilerini ne başkalarını memnun edemezler. Dördüncüsü kaybet kaybet. Her iki taraf da kaybeder. İki kazan kaybet insanı bir araya geldiğinde, yani iki kararlı, inatçı, egolarından başka bir şey bilmeyen kişiler bir araya geldiğinde sonuç mutlaka kaybet kaybet olacaktır. Beşincisi kazanmak. Kazanma zihniyetine sahip olan insanlar illa bir başkasının kaybetmesini istemez. Bu onlar için önemsizdir. Önemli olan istediklerine ulaşıp ulaşmamalarıdır. Altıncısı kazan kazan ya da anlaşma yok. Karşılıklı bir fayda sağlayan anlaşmaya varamadıkları noktada anlaşma yoktur. Tahmin edebileceğin gibi buradaki en iyi, en doğru seçenek kazan kazan diye düşünmektir. Ve buradaki alışkanlıkların sıralamasının da bir anlamı, amacı var. Eğer ilk üç alışkanlığı oturttuysa kişi, proaktifse, ne için yaşadığını biliyorsa, önceliklerine göre yaşıyorsa zaten kendi içinde birçok şeyi çözmüştür. Ne istediğini biliyordur, enerjisi yüksektir, pozitiftir. Başkalarının kaybetmesiyle asla işi olmayan bir insandır. Dolayısıyla otomatikman kazan kazan insanıdır. Beşincisi, önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya. Çoğu insan cevap verme niyetiyle dinlerken yetkin bir dinleyici anlama niyetiyle dinler. Bu empatik dinleme becerisi olarak bilinir. Covey'e göre önce kendimizi anlatmaya uğraşmamalıyız. Önce karşı tarafı anlamaya çalışmalıyız. Çok güzel bir şey anlatıyor kitapta. Bir gün diyor bir yerden dönüyordum, metroya bindim. Bir durak sonra bir adam ve iki çocuğu bindi. Adam hemen yanıma oturdu ve ardından çocuklar sağa sola koşturmaya başladı. Bir taraftan bağırıyorlar, bir taraftan birisinin gazetesini tutup çekiyorlar, bir taraftan bir başkasına dokunuyorlar. Bütün vagonun dikkatini çekmeye başladılar. Dakikalarca devam etti. Artık ben dahi kendime hakim olamamaya başladım. Sinirlerim gerildi ve sonunda dönüp adama şöyle dedim. Beyefendi, çocuklarınıza bir şey söylemeyecek misiniz? Daha ne kadar buna tahammül etmesini istiyorsunuz insanların? Adam bana baktı ve ardından ah haklısınız, bir an dalmışım. Hastaneden geliyoruz. Az önce eşim vefat etti. Çocuklar bu haberi kaldıramadılar. Bu haberin etkisiyle şu anda ne yapacaklarını bilemiyorlar diye cevap verdi. Kendimi o kadar kötü hissettim ki diyor Stephen Covey. Karşımdaki insanı anlamaya çalışmak yerine ya da neden böyle olduğunu sormak yerine bir insanı suçlamaya çalışmıştım ve kendimden utandım. Birçoğumuz hayatta bunları yapıyoruz. Böyle durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte sebebi de insanları dinlemeye, anlamaya çalışmak yerine hep sorguluyoruz, yargılıyoruz. Böyle bir davranış hiçbir işe yaramadığı gibi doğru, erdemli bir insanın karakteriyle de bağdaşmaz. Çok güzel bir sözle bitireyim bu bölümü. En güzel iletişimi karakter sağlar. Ralph Waldo Emerson'un dediği gibi ne olduğun kulağımda öylesine çınlıyor ki ne dediğini duyamıyorum. Altıncı alışkanlık, sinerji oluştur. Aynı olmak bir olmak değildir. Tek düzelik birlik değildir. Birlik birbirini tamamlamaktır. Aynı olmak değil. Aynı olmak Yaratıcılığı engeller ve sıkıcıdır. Sinerjinin özü farklılıklara değer vermektir diye çok güzel bir sözle başlıyor. Sinerji oluşturmayı şöyle açıklayayım. Sadece kendine güvenmek yerine, tek başına büyük başarılar elde etmek yerine, ki hiçbir büyük başarı tek başına elde edilemez, bir takım oluştur. Farklı yeteneklere sahip, farklı bakış açılarına sahip. Yani bugün Lionel Messi'yi düşün ya da Cristiano Ronaldo'yu. Gelmiş geçmiş en yetenekli, en zirve futbolcular. Burası çok net. Ama tek başlarına ne yapabilirler ki? Kaleyi bekleyen biri olmazsa, takımı savunacak birileri olmazsa, onlara pas atacak, orta yapacak birileri olmazsa tek başlarına ne yapabilirler ki? İşte onun için takım oluşturmak, başkalarıyla işbirliği halinde olmak hem hayatı daha eğlenceli, daha coşkulu hale getirecek hem de çok daha büyük başarılar elde etmemizi sağlayacak diyor. Ben de buna çok önem veriyorum. Ve yedinci alışkanlık, baltayı bilemek. Bruce Barton'un çok güzel bir sözüyle başlıyor burada. Bazen küçük şeylerden ne müthiş sonuçlar alındığını gördükçe içimden küçük şeyler olmadığını düşünmek geliyor. Bu bölümde çok güzel bir örnek veriyor. Şöyle aktaracağım. Diyelim ki koruda bir ağacı telaşla kesmeye çalışan biriyle karşılaşıyorsunuz. Ne yapıyorsun diye soruyorsunuz. Adam sabırsızca, görmüyor musun? Ağacı baltayla kesmeye çalışıyorum. Bitkin görünüyorsun diye bağırıyorsunuz. Bu işi ne zamandan beri yapıyorsun? Adam beş saatten fazla oldu. Çok yoruldum. Zor bir iş diye cevap veriyor. İşe birkaç dakika ara verip baltayı bilesene diye sesleniyorsunuz. O zaman ağacı daha hızlı keseceğinden eminim. Adam sözcüklerin üstüne basa basa baltayı bileyecek zamanım yok. Ağacı kesmekle meşgulüm diye cevap veriyor. Bence burada hepimize çok güzel bir mesaj var. Çünkü neredeyse hepimiz zaman zaman hayatı böyle yaşıyoruz. O keşmekeş, o koşturmaca içerisinde her şeye yetişmeye çalışıyoruz. Mola vermeye vaktimiz yok, sevdiklerimize vaktimiz yok, dinlenelim, eğlenelim, bunlara vaktimiz yok gibi davranıyoruz. Ama bu durumda aynen örnekteki adam gibi yaptıklarımız zaten bir işe yaramıyor. Baltamız köreldikten sonra istediğimiz kadar çok çalışalım. Sonuç alamıyoruz ya da aldığımız sonuçlar emeğimiz ve harcadığımız zamana göre çok çok küçük oluyor. İşte bu yüzden Covey baltamızı bilemeyi ihmal etmememiz gerektiğini söylüyor. Ve baltayı bilemeyi dört bölümde değerlendirmek gerektiğini söylüyor. Etkili insanların böyle yaptığını söylüyor. Birincisi fiziksel. Yani egzersiz yap düzenli olarak, beslenmene dikkat et, stres yönetimini de asla ihmal etme. İkincisi zihinsel olarak baltayı bilemek. Düzenli olarak kitap oku, hayal et, planla ve yaz. Ne istersen onu yaz. Günlük yaz, şiir yaz, işte içindeki duyguları yaz, kitap yaz, blog yazısı yaz. Ne istersen ama içini boşalt. Üçüncüsü ruhsal olarak baltayı bile, değerlerini belirle, yaptıklarının değerlerinle uyumlu olup olmadığını ara ara sorgula, meditasyon yap, tefekkür yap. Dördüncüsü sosyal, duygusal. Hizmet et. Başkalarına, kim olduğu fark etmeksizin birilerine hizmet et. Arada bunlara zaman ayır. İnsanlarla empati yap, sosyalleş, sevdiklerini ara, sor. Bir araya gel arkadaşlarına. Başkalarıyla da Bir arada olmanın keyfini çıkar ki baltanı bileyesin, enerjini tazeleyebilesin. Sevgili dost, kitabı almanı, hatta başucu kitabın haline getirmeni çok isterim. Çünkü ben burada kısaca özetledim. Lakin kitabın içinde daha nice önemli bilgiler var. Çok güzel alıştırmalar var, uygulama önerileri var. Yani anlatılanları hayatına kolaylıkla nasıl entegre edebileceğini de çok güzel aktarmış. En kısa zamanda okumanı dilerim. Bu arada bitirirken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen Filistin hakkında konuşmayı bırakma. Lütfen Filistin'deki kardeşlerimize destek vermeyi unutma. Elinden ne geliyorsa sosyal medyada mı paylaşırsın, maddi olarak imkanın vardır, yardım mı gönderirsin, boykota mı destek verirsin, bol bol dua mı edersin bilmiyorum. Ama orada bir soykırım yaşanıyor. Şu an dünyanın dört bir yanında insanlar Filistin'e destek vermek için her şeylerini ortaya koyarken bizim de üzerimize düşen bu kadar büyük bir haksızlığa sessiz kalmamaktır diye düşünüyorum. Yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok ama çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.